Selamlar, ben Ozan. Geçtiğimiz günlerde Battlefield 6'nın açık betası açıldı. Ben de denemek istedim ve size bu videoda deneyimlerimi anlatıyor olacağım. Doğrusunu isterseniz Battlefield 6 beni hem şaşırttı hem de yer yer sinirlendirdi. Videoya başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Kanalı yeni açtığımı düşünürsek desteğinize çok ihtiyacım var. Daha iyi ne yapabilirim konusundaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. Teşekkürler, iyi seyirler dilerim. Battlefield 6'nın multiplayer açık betası hakkında genel olarak bir bilginiz yoksa size şöyle özetleyeyim. Çeşitli oyun modlarında birbirinizle savaştığınız bir FPS oyunu. İçinde 4 adet class var. Assault, Engineer, Support ve Recon. Assault normal piyade. Ekstradan bomba atarı var ve 2 tane silah taşıyabiliyor. Engineer tankları onarabiliyor. Support hem mermi atabiliyor hem hafif makineli silah kullanıyor. Hem de takım arkadaşlarını kaldırabiliyor. Recon ise bir sniper. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki multiplayer tarafında tema olarak modern savaşlar bana hitap etmiyor. Ve açık betanın da sadece multiplayer olduğunu düşünürsek oyunun benim için eksi puanla başladığını belirtmek isterim. Battlefield'la olan ilişkimse PlayStation 4 oynadığım zamanlarda Battlefield 1, bilgisayarda ise Battlefield 5 ile çok zaman geçirdim. Ancak şunu belirtmek isterim ki bu iki oyunda sadece multiplayer oynadım. Battlefield 3 ve Battlefield 4'ün ise sadece single halini oynadım. Pek multiplayer'larını oynamadım. Bundan dolayı oyuna karşı çok fazla nostaljik hisler barındırdığımı söyleyemem. Ama gözlemlediğim ve insanların tepkisinden anladığım kadarıyla evet, elimizde 2042 fiyaskosundan sonra gerçekten serinin temellerine dönen Battlefield 3 ve Battlefield 4'ün ruhani bir devamı var. E peki nasıl olmuş sorusuna kısaca cevap verecek olursak güzel olmuş. Modern zamanı konu alan bir FPS savaş oyununun multiplayer'ının beni bu şekilde içine çekeceğini tahmin etmezdim. Açıkçası bu metni yazarken dahi bir an önce bitirip oyuna geri dönmek istiyorum. Belki bu sadece oyun çıktığında oyunu alamayacak olmamdan kaynaklıdır. Çünkü günümüz Türkiye'sinde bir öğrenci olarak bir oyuna 60 dolar para vermek çok da gerçekçi bir şey değil. Bundan dolayı Türkiye'ye özel bir fiyatlandırma görebilseydik ya da Türkçe dil desteğine sahip olsaydı oyun, oyunu satın almak için ayrı bir motivasyona sahip olabilirdik. Oyunun eksiklikleri yok mu? Mükemmel bir oyun mu var karşımızda? Hayır, var. Oyunu genel olarak beğenmiş olsam da beğenmediğim de yanları var. Bunların başında oyunu ilk oynamaya çalıştığım zaman da map'i yüklerken bekleme ekranında durmasıydı. Gerçekten durması. 10 dakikada beklesem giremiyordum. Birçok yöntem de denesem çözemedim. Ben de antrenman alanına girmeye karar verdim. Orada deneyeyim bari mekanikleri diye düşündüm. Çünkü ne denesem başarılı olamamıştı. Yine yükleme ekranında kalıyordu. Ama çok garip bir şekilde tüm ümidimi yitirmişken antrenman yerinden çıktıktan sonra hadi son bir kez daha deneyeyim diye denediğimde olmuştu. Oyuna girebilmiştim ve hikayem de bu şekilde başlamış oldu. Açıkçası internette başka sorunlar da gördüm ancak ben karşılaşmadım. Açık betadır olur deyip geçmek gerekiyor. Umarım tam sürüm çıktığında bu gibi sorunlardan arındırılmış şekilde çıkışını yapar. Bir diğer sorunsa dediğim gibi ben Battlefield 3 ve Battlefield 4'ün multiplayer kısmını oynamadım.
Ve bilmiyordum. 2042'yi de denedim ama beğenmedim. O yüzden oynamamıştım. Dolayısıyla o oyunlarda tam olarak nasıl olduğunu bilmiyorum ama bu oyun bana çok hızlı geldi. Özellikle Battlefield 5 ile kıyasladığımda. Map'ler daha küçük, açık alan yok, her yerden adam çıkabiliyor. Ölüp doğduktan sonra tekrar savaşa girme süreniz çok kısa. Bu da çok hızlı bir deneyim hissettiriyor. Kimisi için güzel olabilir ama benim gibi FPS'lerle pek arası olmayan, onları sadece hikaye modları için oynayan biri için bu alışana kadar işkence gibi bir şeydi. Alıştıktan sonra ise keyif aldığımı inkar edemem. Oyunun ana odağının savaşmak olduğunu düşünürsek bu kadar hızlı şekilde aksiyona girebilmemiz kimimiz için iyi olabilir. Ama benim için açıkçası başlarda bir işkenceden farksız olduğunu söylemek isterim. Ve FPS oyunlarıyla sık sık etkileşim halinde olmayan kişiler de muhtemelen bu deneyimi yaşayacaktır. Asıl şikayetim ise oyunun dengesizliğinden. Umarım bunları düzeltmeden oyunu çıkartmazlar. Temelde benim oynadığım kadarıyla karşılaştığım iki sıkıntı var. Birincisi ve en büyük problem pompalı tüfeğin dengesizliği. Yakından tek atıyor, uzaktan tek atıyor, orta mesafeden tek atıyor, her yerden tek atıyor. Tepki dahi veremiyorsunuz. Daha önce dediğim gibi mapler de dar ve şehir içi olarak dizayn edilmiş. Doğal olarak rakiple yakın temasa giriyorsunuz ve pompalı tüfeği kullanan taraf siz değilseniz bu oyun deneyiminizi kötü yönde etkiliyor. Belki oyun çıkmadan önce hasarını düşürebilirler ya da etki mesafesini düşürebilirler, bilmiyorum. Ama muhakkak düzeltmeleri gerektiğine inanıyorum. Bir diğer sorunsa oyunda patlama hasarı yok ya da çok az. Oyunda bomba atar var. Oynaması çok zevkli. Size de tavsiye ederim. Çok büyük keyif alıyorsunuz. Ama bomba atarın bombası adamın yanına düşse dahi öldürmüyor. Aynı şey roket için de geçerli, el bombası için de geçerli. Adamın yanına atarsanız yok, ölmüyor. O mesafede gerçek dünyada yaşama ihtimali yok ama oyunda 20 falan vuruyor. Hadi tamam, dengesizlik oluşturmasın diye dengelemek adına hasarı düşürüyorsunuz ya da tam olarak adama denk getirmemizi istiyorsunuz da bu şekilde de ayrı bir dengesizlik yaratıyorsunuz. Bir de Engineer diye bir sınıf var. Bu sınıf tankları tamir edebiliyor, daha önce söylediğim gibi. Çıkıyor tankın üstüne, tankı tamir ediyor. Roket de zaten hasar vurmuyor doğrudan denk getirmediğiniz sürece. Patlat patlatabilirsen o tankı. Yok, patlamıyor. Ya arkadan gideceksin, Engineer'ı bir şekilde öldüreceksin. Anca öyle. Yoksa yok. Bu da çok büyük dengesizlik yaşatıyor. Onun yerine hasarı biraz yüksek olsa ya da patlama alanı geniş olsa bunun önüne çok rahat geçilebilir. Bunları söylüyorum ancak bunların çok basit problemler olduğunu biliyorum. Umuyorum ki oyun çıktığında tüm bunlardan arınmış bir şekilde çıkar. Çünkü ben bu oyundan umutluyum. Hikaye modundan da umutluyum. Umarım Call of Duty gibi sıçmazlar. O konuda hikaye kısmına da biraz önem vermişlerdi. Fragmanlardan gördüğümüz kadarıyla önem vermiş gözüküyorlar ama tam çıkış yapmadan bir şey söylemek imkansız. Peki beni bu oyuna bağlayan şeyler neydi? Burada benim için 3 sebep var. Birincisi çevreyle etkileşime girebilme. Yıkılma efektlerini, haritanın yıkılabilirliğini öyle yapmışlar ki gerçekten tebrik etmek gerekiyor. Evet, Battlefield her zaman buna önem verirdi ama bu sefer başka bir seviyeye çıkarmışlar. Ki benim Battlefield serisini de sevme sebebim budur. Bir adam çatıda ve ona erişemiyor musun? Ateş edemiyor musun? Çıkar roketi. Madem adama sıkamıyorsun, sen de binayı onun üstüne çökert. Bu oyunda apartmanlar olduğu için genellikle haritalarda tam olarak bunu yapamıyorsunuz. Ama yine de onun bulunduğu katı yıkarak büyük bir avantaj elde edebilirsiniz. Bir diğer sebepse savaş atmosferi. Az önce de söylediğim gibi çevre çok yıkılabilir ve size tepki veriyor.
Attığınız mermi, roket o haritaya bir şey bırakıyor. Yanınızda patlayan bir araba sizi hissettiriyor. Biri vurulduğunda, düştüğünde çıkardığı sesler, o kaos, o ne yapacağınızı bilememe, adamların nereden geldiğini bilememe, ne zaman öldüğünüz onu bile anlayamamak size savaş atmosferini buram buram hissettiriyor. Bu da oyundan aldığınız keyfi bir hayli yükseltiyor. Durum böyleyken kendinizi bu kadar oyunun içine kaptırdığınızda doğal olarak birini öldürdüğünüzde de tatmin hissi yaşıyorsunuz. Bu noktada vücut ölme animasyonları, fiziklerini de iyi yaptıklarını söylemek isterim. Vurduğunuzu hissediyorsunuz. Vuruş hissi güzel ve vuruş hissine göre rakiplerin ölüm animasyonları da güzel hissettiriyor. Bu da keyfinizi arttıran bir diğer unsur haline geliyor. Son olarak da bu gibi online FPS oyunlarından keyif almanızı etkileyen en önemli etkenlerden biri olan hile sorununa değinelim. Nedenini anlayamasam da içinde dereceli olmayan, sadece açık beta'ya çıkmış bir oyunda dahi hile yapmaya çalışan insanlar var ve bir şekilde de bunu başarmışlar. Ancak açık betanın olaylarından biri de budur. Sizi oyunun tam sürümüne hazırlar. Okuduğum bir habere göre yaklaşık 300 bin kişi banlanmış ki bu da iyi bir haber. Ama bu tarz oyunlarda asıl önemli nokta o hile kullanıcısı oyuna girmeden onu engelleyebilmektir. Oyunda yaptıktan sonra insanların oyun zevkini elinden aldıktan sonra onları banlamak değil. Umuyorum ki EA ekibi sadece banlamakla kalmıyor, hile korumasını da arttırıyordur. Açıkçası Battlefield 6 için söyleyeceklerim bu kadar. Hikaye modunu heyecanla bekliyor olacağım. Tek temennim onda da sıçmamış olmaları, hikaye moduna da biraz önem vermiş olmaları. Her ne kadar multiplayer modunu beğenmiş olsam da benim için Battlefield 6'yı eşsiz bir deneyime dönüştürecek olan kısım hikaye modu olacak. Bu yüzden hikaye modundan çok ümitliyim ve güzel olacağını düşünüyorum. Ancak şu ana kadar multiplayer kısmından da oynadığım kadarıyla genel olarak olumlu düşündüğümü ve keyif aldığımı tekrardan belirtmek istiyorum. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Battlefield 6'nın açık betasını oynayabildiniz mi? Oynayabildiyseniz bu oyunla Battlefield serisi sizce tekrar Call of Duty serisini yakalayabilir mi? Serinin köklerine dönmesi eski başarısını getireceği anlamına geliyor mu? Bana soracak olursanız hikaye moduna da önem verdilerse evet, Call of Duty'nin seviyesinde bir oyun geliyor ve belki eski başarısını elde edebilir. Ben elde edebileceğini düşünüyorum. Siz de bu konu hakkında yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.